Merhaba arkadaşlar. İzmir'den Melisa Hanım'ın göndermiş olduğu Thorr gübremizi kullanıyoruz. Bahçemizin durumu bu. Melisa Hanım'a şahsım adına çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Şu anda damlamadan öyle sistemimizi çalıştırdık. Buradan ana borumuza giriş yaptık. Ve toprakla, ağaçlarla buluşturduk gübremizi. O da ilaç. <laughs> İşte sistem bu. Elmalarımız burada. Küçük ama siz göremezsiniz. Burası Niğde. Melisa Hanım'ı çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun. Sistem böyle çalışıyor. Ve onun önerileri doğrultusunda gübrelerimize, gübrelenmelerimize devam edeceğiz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Allah kolaylıklar versin. Bunlar da erken büyümüş. Gübrenin farkı demek ki ya. Yüzde yüz siyah gübreden başlamıştık. Haftaya hasat yaparız herhalde. <laughs> Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah. Olay bu arkadaşlar. Şu yaprak, yani maşallah yaprağı görüyorsunuz. Çok teşekkür ederim Melisa Hanım. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.